Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda yine birlikteyiz. Günün sonunda, mesainin sonunda sizlerle küçük bir video çekip birlikte olmak istedim. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler nasıl mıyız? Bizler bomba gibiyiz. Gayet iyiyiz. Güne çok güzel, enerjisi çok yüksek insanlarla bir gün geçirdik. Ve o yüzden de herhalde enerjimizle enerji katıldı. Şimdi ne konuşalım, size ne anlatalım derken, hatta ben konuşalım diyorum ama sayın asistanımla beraber yeni bir yardımcım var. O da adaşım Naz. Birlikte hayır, insanlar niye hayır demiyorlar ve insanlar niçin e, hayır demekten çekiniyorlar? E, hayır dersek e, olumsuz bir şeyler söyleyeceğiz. Karşımızdakinin belki de ısrarlarına e, bir şekilde maruz kalacağız diye e, zaman zaman hayır denmesi gerektiği konularda bile biz kalkıyoruz evet diyoruz. Niye evet diyorsak? E, çünkü karşındakine jest yapacaksın diye, karşındaki üzülmesin diye hayır kullanmamak kendine yapılmış bir saygısızlıktır. Ee, belki senin söz verdiğin, evet dediğin şey seni zorlayacaktır. Maddi zorlayacaktır, manevi zorlayacaktır. Sonuç olarak e, kendine bir şekilde eziyet etmiş olacaksın benden söylemesi. Demek ki zaman zaman hayır demekte de bir hayır olabileceğini düşünüp karşımızdakilerin e, açıkçası biz hayır dedik diye ilişkilerimizin bozulma ihtimali bile söz konusuysa e, demek ki karşı tarafında bizi çok fazla düşünmediğini, e, bize sıkıntı verebileceğini e, düşünmek e, ve o gitmek isteyen ya da dostluğu bozmak isteyen kişinin, kırılmak isteyenin e, kendi tercihidir deyip e, kendimizi bu konuda açıkçası e, ne yapmalıyız? E, tatmin etmeliyiz, susturmalıyız. Yani biz herkese evet demek zorunda değiliz. Hayır demeyi öğrenmeliyiz. Bir danışanımla geçenlerde konuşmuştuk. Çok küçük yaşlarda baba sevgisinden yoksun büyümüş. Sevgi açlığı söz konusu olan birisiyle karşı karşıyaydım ve bana dedi ki ya ben işte erkek arkadaşımı saçma sapan dahi olsa isteklerine hep evet diyorum. Neden evet diyorsun? E çünkü ben Bu arada ışıklar kesilip geldi sanıyorum. Ee, çünkü ben dedi onu kaybetmek istemiyorum. Kaybetmemek için, beni sevmesi için ne yapıyorum? Ee, ona hep evet diyorum. Yapamayacağım şeyler için de bazen evet diyorum ve onu yaparken de çok ciddi, çok ciddi zorlanıyorum Nazan Hanım dedi. Ben de ona dedim ki yani sonuçta bir sevgi kırıntısı için ya da bir e, aşk duygusu için kendinden bu kadar çok şey verirsen bir gün onun limiti dolacaktır. Bu banka kartlarının limiti nasıl belli bir limiti vardır. Sonsuz değildir. O verdiğimiz, karşı tarafa verdiğimiz duyguların ya da maddi manevi ne veriyorsanız onların da bir limiti vardır ve bir gün dolacaktır. Sonsuz değildir hiçbir şey. O yüzden lütfen e, hayır demeyi öğrenin. E, çünkü bu hayır deyince zannediyoruz ki her şeyin sonu geldi. Sonu geldiyse geldi. Yani sonu e, bizim sadece evet deyişimizle ya da bizim o ilişkideki e, pozitif bakış açısıyla karşımızdaki vericiliğimiz, sürekliliği devam ettikçe devam eden bir ilişki bence hiç devam etmesin derim. E, sizlerden ricam özellikle bu sevgi konusunda doyumsuz olan, e, belki de sevilme duygusunu çok içten yaşamak isteyen, bunun bir ihtiyacı olduğu bir sürü insan var, birçok insan var. Sizlerden ricam, evet haklısınız, sevilmek çok güzel bir duygu, sevmek çok güzel bir duygu ama e, bence kalbinizi, ruhunuzu lütfen gerçekten layık olana emanet ediniz. Ee, eğer sürekli bir şeyleri verir ve evet derseniz bu bir alışveriş olur. Siz sadece veriş kısmıyla ilgilenirsiniz. Karşı taraf e, hep alır. E, ve burada bir terazi gibi düşünün. O terazi hiçbir zaman dengede kalmayacağı için, bir gün yorulacağınız için e, baştan bitmesi gereken belki de bir ilişkiyi sadece sizin e, iteleyip kakalamanızla e, ve sadece sizin özverilerinizle evet diyerek e, devam ettiremezsiniz. Baştan ben size söylüyorum. E, evet denmesi gereken yerde evet deyin ama hayır denmesi de gerekiyorsa lütfen, lütfen öyle bir hayır deyin ki karşınızdaki size ısrar etmekten biraz çekinsin. Duruş çok önemlidir. Hayır demesini bilin. Sizi seviyorum. İyi akşamlar diliyorum. Ee, tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.